sıfır elli iki sürümü ile birlikte online hesap özeti uygulamasından alınan ekstrelere analiz detayı girilebilir. E-bankacılık, posta kutusu, online hesap özeti, e-ekstre bilgileri ekranına analiz detayları bölümü eklenmiştir. Analiz detayları bölümünde yapılan seçimler ekstre kaydedildiğinde oluşacak banka fişine yansıyacaktır. Bunun yanı sıra uygun fiş türlerinde sağ tuş menüye eklenen analiz boyutu dağıtım şablonu uygula seçeneği ile de ekstredeki banka hesabı için tanımlanmış olan bir dağıtım şablonu var ise bu dağıtım şablonu uygulanabilir. Ekstre kaydedildiğinde analiz detaylarının yansıdığı görülür.